Biz yine geldik Suğla, Suğla Yaylası'na. Eymen'i dün çekemedik. Veya gitmiş. Oradan gitmesene, başka yerden gitti görelim bakalım. He. Oy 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 oy. Dün Eymen yürümüştü burada. Yine iyi kar var ha. Şş. Oo. Evet. Eymen aldı başını gidiyor. Azdavay Suğla Yaylası'ndayız. Bugün günlerden on dört Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi. Tadını çıkar hadi bakalım. Eymen'in sevdiği hareketler. Sen beni sal diyor. Çayıra Mevlam kayıra. Evet. Vay. Evet, rahmetli Osman Nuri Civelek Başkanımızın büyük emek verdiği Suğla Yaylası'ndayız. Hemen. Eymen. Nasıl? Süper. Harika. Eymen gelmişken tadını çıkartıyor. Bir gölette öbür tarafta var. Buradan tam gözükmüyor.
Gitme. Fazla gitme şeyin yanına. Muhteşem bir manzara var Eymen. Harika. <laughs> Tamam seni çekmeyeyim. Okey. Hep, hep diyor beni çekme diyor. Evet, bu taraf Pınarbaşı. Pınarbaşı'nda kaldık bu akşam. Dün akşam Azdavay'a gelmiştik. Bugün tekrar Azdavay'a geçiyoruz. İstikamet yine Azdavay Belediye Başkanımız rahmetli Osman Nuri Civelek Başkanımızın güzel eserlerinden bir tanesi Atlı Turizm Merkezi'ne gideceğiz birazdan. Azdavay Atlı Turizm Merkezi'ne gideceğiz. Orayı daha önce de çekip paylaşmıştım YouTube sayfamdan. Tüm videolarımı Abanalı Yollarda YouTube sayfamdan paylaşacağım. Sayfama abone olmayı, beğendiğiniz videolarda like atmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, amacımız amacımız Kastamonu'muzun doğa güzelliklerini size tanıtmak. Muhteşem. Şu güzellik nerede var arkadaş ya? Keşke Osman Başkanım da yanımda olsaydı da burayı beraber çekseydik. Buranın da hizmetine girdiğini görebilseydik. Rahmetli başkandan sonra burası öylece kaldı. Hiçbir ilerleme yok. Herhangi bir çalışma da yok. Benim tek ricam idarecilerin, siyasilerin rahmetli başkanımızın bu projesini tamamlayıp hizmete sokulması. Yoksa yazık. Emeğe yazık.
Evet. Eymen yattı kara. Keyfini çıkartıyor. Süper. Evet dostlar. Buradan son planı da yine beraber yapalım. Kastamonu Azdavay Suğla Yaylası'ndan. Tüm dostlara selamlar, saygılar. YouTube sayfamı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.